Efendim kızım?
Hello.
Merhaba.
Ufak bir işimiz kaldı.
Tufancığım.
Kimle? Benimle mi, annenle mi?
Çok ama bu arada.
Annemle aradım, ulaşamadım.
Evet çok, bence de çok.
Annem burada.
Anne telefonlarıma niye
Ya ye.
Çok çok vallahi çok.
çıkmıyorsun artık?
Bu arada videodasın.
Videoda. <laughs> Hayır.
<laughs> Merhaba. Annen çok adaletli bir şekilde çikolata paylaştırıyor şu anda.
Birer sıra onlara, iki sıra bana.
Annem yine bildiğiniz gibi.
Her zamanki gibi. Evet dostlar, bugün şöyle güzel tatlı bir vlog yapalım dedik. Hava güzel, güzel bir pazar günü TÜYAP'a geldik. TÜYAP'ta karavan fuarı var. Karavan fuarını gezeceğiz. Gördüklerimizi, deneyimlerimizi sizlerle de paylaşmak istedik. Hayatımızda bir takım değişiklikler yapmaya karar verdik. Bundan sonraki günler için.
Verdik. Benim haberim yok.
<laughs> Nasıl, nasıl haberin yok?
Ne verdik?
Yok mu haberin?
<laughs> Ne verdik?
Ya bunu o kadar konuştuk bak.
Nasıl karar?
Videoya başlamadan önce de konuştuk. Bak ben böyle bir cümleyle giriş yapacağım.
Ben de tabii
Sen de bu değişiklikleri anlatacaksın dedim.
hangi değişiklik?
Şimdi ne yapacağız? Düşüncemiz ne?
Özgür yaşayacağız tabii. Sabah uyanacağız, ne yiyeceğiz? Tek düşüncemiz o olacak. Nereye park edeceğiz? Nerede denize gireceğiz? Kahvemizi nerede içeceğiz? Ee, böyle bir hayat üzerine adımlar atacağız.
Evet, kısacası bir değerlendireceğiz. Bunun için de en güzel fırsat karavan fuarıydı. Ve hazır bu fuarda İstanbul'da, şehrimizde açılınca dedik bu fırsatı kaçırmayalım. Yerinde keşfedelim. Bütün karavanları görelim. Kafamızda bir sürü soru var. Sorularımızı soralım. Sorularımızın cevaplarını bulalım. Hadi o zaman başlayalım.
Haydi. Haydi. E, hadi.
Bugün Tufan yanımızda.
Merhaba.
Yine kamera arkasında bize yardımcı olacak. Ben o zaman kamerayı sahibine veriyorum.
Merhabalar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın.
Fuarın girişinde ilk önce Başkent Karavan karşıladı bizi. Fiyatlar da bir önceki fuara nazaran fiyatlar bayağı bir değişiklik göstermiş. Gördüğümüz kadarıyla karavan fuarına ilgi bir hayli var. Haliyle pandemi karavan merakını biraz daha artırdı. Şu anda Başkent Karavan'ın Aras modelinin içine girelim ve evet, küçük bir karavan. Minnacık ama çok sevimli. Uzun süreli tam zamanlı karavanda yaşama planı olmayan küçük kamplar, Küçük çocukları olan aileler için ideal. Burada böyle iki tane ranzası var çocuklar için.
Küçük çocuk derken Ecem sığmaz mı buraya? Sığar.
Yani sığar.
Bence sığarlar. Yani
Yani kampta beklentileri tabii ki biraz küçültmek lazım.
minimal tutmak lazım.
Minimal. Şurayı görebiliyor musun Tufan? Açıyorum. Evet. Bir duş kabini var.
Hmm.
Gayet ideal. Bir saniye ben bir içine bir gireyim bakayım boy. Yani boy da gayet güzel. İdeal bir ihtiyaç görecek bir duş. Belki portatif tuvalet de konulabilir.
Evet, evet mantıklı.
Burada küçük bir evye ve mutfak. Tabii ki karavanda yaşamak için <laughs> gel sen de gel. Karavanda yaşamaya başlayınca beklentiler tabii ki minimuma indirilgeniyor. O sebepten dolayı tabii ki ev mutfağı gibi değil. Küçük bir mutfak ama gayet güzel ihtiyaç görecektir.
Bence yeterli.
Burası aynı zamanda yatak oluyor.
Yatak.
Aynı zamanda da oturma grubu. Burada şöyle bir buzdolabı var.
Yeterli. Yani şöyle bence de
Ya kamp için ideal. Elektrik aksamları burada. Bunu da buraya. Bunun altında küçük bir saklama kabı var.
malzeme vesaire. Evet, gayet güzel bence. Yani
Şöyle bir otur bakalım. Karşılıklı.
ah kahvelerimizi içeceğimiz günler olsun inşallah. Çekelim.
Burada güzel bir pencere var.
Açılmıyor.
Doğayı, evet işte şöyle manzarayı ve doğayı izlemek için gayet güzel. Aynı zamanda da sineklikli. Gayet güzel.
Şurada da
Gayet güzel. Kullanışlı, şık bir karavan. Küçük. Bu karavanlar yedi yüz elli kilogram altı karavanlar. Herhangi bir belge gerektirmeyen karavanlar.
bizim araçla kullanabiliyoruz direkt.
Bunu her türlü araçla kullanabiliyorsun. Küçücük bir araçla bu karavanı rahatlıkla çekebiliyor. Başkent Karavan da bu arada işçilik ve kaliteyi üst seviyede tutmuş bu karavanda. Sana bahsettiğim olay buydu bak. Bu kamping aracı tam anlamıyla karavan denemez. Hani ilk hayalini kurduğum, yapabilirim diye tasarladığım model buydu aslında.
Erdem tekneyi gördün mü?
Bu mutfağı dışarıda, yaşam alanı içeride ama ona yaşam alanı denmez tabii ki. Şuradan bir, bu taraf kapalı galiba. Evet, bu taraf kapalı.
Şey değil.
Ha, içi dolu zaten, o yüzden kapatmışlar. Bu aslında karavan değil de buna kamp aracı denebilir.
Mesela ben daha önceden kamp yapmış birisi olarak şahsen mutfağı dışarıda istemem. Yani kendi tecrübelerimden bahsetmek isterim. Bulunduğunuz yer o anda çok sıcak olabiliyor veya soğuk olabiliyor veya tozlu olabiliyor, rüzgar esiyor.
Evet.
Ee, tabii yemeğini, yemeğini yapamıyorsun. İşte rüzgardan dolayı çayını vesaire yapamıyorsun. Ama sen eğer yemeğini zaten dışarıda yapmak istiyorsan yanında portatif masan vesaire var. Bunu dışarı çıkartıp illa da dışarıda yemek yapıyorsan bunu zaten yaparsın.
Kesinlikle.
Ama mutfağın dışarıda olması bana çok sıcak gelmedi. O gezdiğimiz, ilk girdiğimiz karavan bence çok daha sıcak. Yani daha...
Ya zaten dediğim gibi hayatım, o karavan, diğeri kamp aracı. Onunla zaten uzun vadeli bir tatil planlayamazsın. Yani karavanda yaşamak gibi bir hayal kuramazsın. O daha çok böyle günübirlik planlar için, programlar için, hafta sonu programları için gayet ideal. Aynı model karavanların burada biraz daha büyükleri var. Bunlar yedi yüz elli kilogramın üzerinde karavanlar. Bunlar biraz daha böyle daha uzun vadeli kamp hayali kuranlar için. Hatta karavanda tam zamanlı yaşamak isteyenler için olabilir.
Vay.
Ya evet, burada da tercihler her türlü değişiklik gösterebiliyor. Bugün fuarın ikinci günü ve pazarda olması sebebiyle ilgi bayağı bir fazla. Bütün karavanların içi dolu. Bir şey soracağım. Biz iki bin on beş yılında T R T'ye karavan programı yaparken Türkiye'de kimsenin karavandan haberi yoktu. Ve hiç hayal edebilir miydin? Türkiye'de karavan bu kadar popüler hale gelir. İnsanlar bu kadar ilgi gösterir. Karavan meraklıları ve karavan üreticileri ülkemizde bu kadar çoğalır. Hiç bunu hayal edebilir miydin?
Ya mümkün değil. Mümkün değil. Yani e, tek tük karavanlara rastlıyorduk. Yani belki seyahat sırasında bir tane, iki tane. Şimdi günlük şehir merkezinde bile gezerken sağımız solumuz karavan. Gerçekten çok büyük talep.
Pandemi hayatımızda çok şeyi değiştirdi. Hatta çok şeyde bize fark ettirdi. O farkındalıkları hayatımıza empoze edersek daha mutlu bir dünyada yaşamayı insan olarak hak ediyoruz ve yaşamak için de insan olarak elimizden geleni yapmamız lazım. Neyse, biz bu arada mesajlar vermeye devam ediyoruz da karavanlardan koptuk. Bence biraz karavan inceleyelim. Bu da tercih edilebilir ama bunlar tabii ki tamamen kamp odaklı. Yine de şöyle bir tanesini incelemek istiyorum.
Araçüstü çadırın Avantajını söyleyelim mesela. Bir anımızdan bahsedelim. Ee, en sonki kampımızda neredeydik? Turunç, Turunç'ta mı kamp yapıyorduk çadırla, çadır kampında.
Ha evet.
Mesela ben domuzlardan çok korkmuştum. Ee, çadırın etrafını domuzlar sarmıştı.
<laughs>
Şimdi böyle bir araçüstü çadırda bunu yaşamazsın diye düşünüyorum. Mesela ben de çok rahat çıkıp o çadırda yatarım. Arabanın içinde yatmak zorunda kalmam. Veya sana söylenmek zorunda kalmam.
Ama o akşam da çok güzeldi. Biz de domuzlarla ne güzel yattık, oynadık, eğlendik.
Siz yattınız. Evet. Böyle.
Yukarı çıkabiliyor muyuz acaba? Siz mi ilgileniyorsunuz? Bir çıkabilir miyiz biraz? Tam içine girmesek de olur ama
Tabii çıkabilirsiniz.
görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ışık biraz düşük. Gayet ideal. Burada üç kişi rahatlıkla yatabilir herhalde, değil mi?
Yani iki metreye iki metre olduğu için artık sizin konforunuza bağlı.
İki yetişkin bir çocuk.
Üç kişi, iki kişi.
Yani yan yana. Biraz sıkışırsan dört kişi de yatabilirsin. Yani samimiyet derecene bağlı.
Yani ağırlık bakımından soruyorsanız sorun teşkil etmez ama rahatlık bakımından kişiye göre değişir tabii.
<laughs>
ikiye iki. Bir king size yatak gibi düşünebilirsiniz.
E, kamp hayatını seven, bu hayata merak duyan insanlar için ilk etapta karavan belki ulaşılmaz olabilir. E, onun için bir başlangıç teşkil edebilir diye düşünüyorum.
Çadır mı bu mu? Bence bu.
Bunun fiyatına yirmi beş bin lira dediniz.
Evet, yirmi beş bin lira.
Bunun fiyatına yirmi üç lira dediniz.
yirmi üç bin lira.
Peki bunlar fuar için lansman fiyatı mı yoksa standart fiyatınız böyle miydi zaten? Yani fuardan sonra insanlar geldiği zaman sürprizle karşılaşır mı?
Ee, zam yapmadık. Karşılaşabilirler.
<laughs> Türkiye burası. Burada her şey olabilir diyorsun.
Evet, yani.
Gördüğünüz gibi fuar oldukça zengin ürünler barındırıyor kendi içinde. Çadırından, karavanından, kamp malzemelerine kadar hepsi fuarda mevcut.
Ocak üzerinde bulunan sarı renkli yüksek ısı lambası yanıyorsa lamba sönene kadar ocağa el değdirmemelisiniz.
Evet, kendi karavanını yapmak isteyenlerin başlama noktası burası.
Evet.
Olmazsa olmaz temel şase.
Temel.
Burası çok önemli. Zaten çekme karavan bu şasenin üzerine kuruluyor. Biz bu şaseyi alsak bu karavanı yapabilir miyiz seninle beraber?
Hı. Yapar, yaparız. Ben izlerim. <laughs> Çok güzel izlerim ama yaparız.
Yani hani yapar mıyız diye soruyorum.
Yaparız.
Yani sen izleyeceksin ben yaparım yaparım demiyorum.
Ha, yaparız, yaparız.
O zaman ben yaparım derim.
Hayır, yaparız canım.
Yani benim izleyiciye ihtiyacım yok.
Niye yapmayalım?
İzleyicilerimiz var. Bak takipçilerimiz var. Onlar bizi izleyecekler, katılacaklar, fikir beyan edecekler. Ama ben eli çekiç tutan, tornavida tutan, matkap tutan bir yardımcı istiyorum yanımda.
Bak şöyle, bak.
Bakayım. Bence o potansiyel sende var.
Olmaz mı?
Kesinlikle.
Karavanını kendisi yapmak isteyenler için e, en önemli standlardan bir tanesi burası.
Evet.
Çünkü şase demirinden başlıyorsun. Bak, şase demirinden başlıyorsun. Karavanda ihtiyacın olan bütün malzeme burada. Tuvaletinden, lavabosundan, penceresinden, kapısından, ısıtma sistemine kadar bütün detayları burada bulabilirsin. Karavanda en büyük sıkıntı bence şu tuvalet. Tuvalet olayını nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Tuvaletlerden bu tarafa geçelim. Burası ısıtıcılar galiba. Evet, değişik çözümler var. Resmen kalorifer sistemi var. Mutfak ve karavanın gaz sistemleri. Diğer bölümlere bakalım. Seni ilgilendiren bölüm herhalde burası. Çok seversin mutfağı.
En çok ilgilendim. Hiç çıkmam.
Onun için kesinlikle biliyorum. Yani kesinlikle o konuda eminim.
Hiç çıkmam. Kinaye istiyorum.
Yok canım. Mutfaktan hiç çıkmaman için önce mutfağa girmen lazım. Bir girdiğini görsem. Karavan kapısı çok önemli.
Bak şu ayakkabılık, ayakkabılık için falan da çok güzel.
Bu içten görünümü.
Ayakkabı veya çöp mü artık.
Bu çöp kutusu mu? Ayakkabı mı? Merhaba.
Hoş geldin.
Evet, karavanımızın kapısına karar verdik. Daha kapıyı toplayamıyoruz. Evet, karavanımızın içindeyiz. Aslında yapboz yapmak gibi bir şey. Parça parça alıyorsun, topluyorsun. Karavanın kapısını yapmışlar. Camını, penceresini, her şeyini yapmışlar. Sen şaseyi alıyorsun, kaportayı alıyorsun, keyfine göre yapıyorsun. Daha sonra topluyorsun. Yapboz gibi bir şey. Değil mi? Karşılıklı çekişelim. <laughs> Bak, iki kişilik küçük bir çadır. Küçücük bir binek araba.
Şöyle de yapabiliriz aslında. Böyle bir şey alıp ben orada yatıp siz zaten yerde yatabiliyorsunuz yerdeki çadırda. Beni üst kata atıp siz yerde yine kampınızda da devam edebilirsiniz aslında.
Benim kamptaki yapmak istediğim şu. Ben o normal çadırı...
Beni rahat ettirmek.
<laughs> E tabii o, o asli görevimiz de seni domuzlardan, börtü böceklerden uzak tutmak.
Yok yapmak yani yani.
Ben o çadır kurulumu biraz sevmiyorum ya. Yani bilmiyorum neden.
Ya ben onu hiç yapmadım biliyor musun?
<laughs> İşte sen yapmadığın için onun nasıl bir duygu olduğunu bilmiyorsun.
<laughs> Ya kaç senelik kampçıyım. Gerçekten bilmiyorum yani hiçbir şekilde çadır gelmedim.
Evet. Ama şu araç üstündeki çadır daha pratik geliyor bana. Ya sen nasıl kampçısın?
Teşkil etmiyor.
Ben onu anlamadım ya.
Vallahi belgeli. Yani yıllardır kamp yaptığım belgeyle.
Ney belgeli?
Gidiyorum, kalıyorum, yani yatıyorum. Belgeyle kampçıyım.
Kendi yani
Kamptaki tek görevimiz seni rahat ettirmek, senin lüksünü sağlamak. Ve öyle kampı ben de severim. Yani gerçekten senden beklemiyordum o performansı.
ben de ben de beklemiyordum. Ya ne oldu bilmiyorum.
Gerçekten beklemiyordum.
Yaşlandıkça, yaş aldıkça
Zaten o performansı görünce tamam dedim, biz bu işi yaparız.
yaparız. Tornavida tutmasam, vida sıkmasam da belki tornavidayı verebilirim. Seninle o anda sohbet edebilirim, seni güldürebilirim, sevgimi katabilirim.
Yani
Biliyorsun bedava.
kime göre, neye göre? Her senin bedava dediğin şeyler korkutuyor beni de. Yani içimde bir takım korkular yok değil diyemem. Ben bu yola baş koydum.
Her şey
Baş koymuşum.
Türkiye'nin yoluna.
Haydi kampa.
Yani şöyle bir karavan benim konforumu kısıtlayacağını düşünüyorum.
Yine söylediğimiz gibi bu bir tercih meselesi. Ama tabii herkesin tercihine de saygı duymak lazım.
Kesinlikle. Komşumun arkadaşımın olsun isterim bak. Gideyim mesela onun komşusunda. <laughs> Yani terasında gideyim beni çaya davet etsin, kahveye davet etsin. Ya komşumun olsun isterim, benim değil.
Yani komşunun karavanı bizim karavanımız sayılır.
Yani komşumun mesela çok kesinlikle.
O zaman biraz daha çekme karavan gezelim mi şöyle? Bu da farklı bir firmanın. Bugün gerçekten çok yoğun bir gün. Karavanların içine girip inceleme yapamıyoruz. Fuar haliyle çok ilgi görüyor. Evet, şöyle biraz daha yürüyelim. Boş mu karavanın içi? Ne mümkün. Yani bugün boş bir karavan bulamadık. İçini gezelim şöyle doya doya. Bu ne kalabalık arkadaş. Hayır, merak ediyorum, küçücük karavana kaç kişi girdi? Öbür taraftan kapı mı var? Oradan giren arkadan çıkıyor galiba. Giren çıkmıyor, giren çıkmıyor kardeşim. Ben merak ettim içeriği görüntü. Tufan çeksene, içeride kaç kişi var? Yani karavan küçük gözüküyor ama maşallah dünyası büyük, gerçekten öyle.
Karavanın dünya, dünyası büyük, dünyası. Evet.
Ruhu büyük.
Dünyası.
Bak.
Buraya ne sıkıştırdığın önemli. Yani hangi hayallerini buraya koyduğun önemli.
Evet, doğru söylüyorsun.
Hayallerin önemli. Hayallerinle gel.
Evet. <laughs> Başkent karavanın tasarımının hemen hemen benzeri.
Şurası farklı. Sadece şurası farklı.
Orada biraz daha böyle daha kullanışlı olmuş sanki bence. Ve alt ranzayı modüler yapmış. Gerekirse yatak haline dönüştürüyorsun. Yatak ihtiyacın yokken de küçük bir oturma alanı yapmışlar. Burada yine böyle geniş bir oturma alanı var. Çok güzel ya. Şık. Harika.
Burası da
Teras manzaramız gayet güzel.
evet. Gerçekten böyle bir şey. Bana bu yeterli yani. Ya mutfağa bile bak.
Küçük.
Yeter.
Gerçekten bu karavanı sevdim. Çok keyifli bir karavan. Önünde bir bagaj.
Küçük, portatif, istediğin yere rahatlıkla taşıyabileceğin, aracımı yorar mı diye de korkmazsın. Kullanışlı bir karavan. Yani bütün fuarı dolaştık, fuar alanını dolaştık, yorulduk. Sağ olsun karavan firmaları bize bir çay bile ikram etmedi. Gerçekten bu konuda eleştirimi yapmak istiyorum. İçinde kahve yok ama kendimi tatmin etmek adına kapanışı bir kahve ile yapmak istedim. Evet, bugün TÜYAP'ta karavan fuarını gezdik. Bütün deneyimlerimizi sizlerle paylaşmak istedik. Eğer doğayı seviyorsanız, eğer kamp yapmayı seviyorsanız, biraz özgür yaşamak istiyorsanız karavan ve karavan hayatı herkes için ideal. Herkese tavsiye ederim. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Bu arada videolarımızı beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu desteğe çok ihtiyacımız var ve bundan sonra karavanla alakalı, kamp hikayeleriyle alakalı, yaşam hikayeleriyle alakalı video serisi yapmayı düşünüyorum. Bunu umarım başarırım ama tabii ki bunun için sizlerin desteğine ihtiyacım var. Sizler de bu konuda bana destek sağlarsanız çok güzel videolar çekip hazırlayıp sizlere sunabileceğimi umut ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Boş.